Üretim programına girelim arkadaşlar. Üretim programında, üretim modülünde iki aşama vardır. Birincisi şu reçeteler butonunun olduğu yer. İkincisi ise üretim butonunun olduğu yer. Öncelikle reçeteler butonunun olduğu yere geçelim. Reçeteler butonunu tıkladığımızda karşımıza stok tipi mamul olan ürünler otomatik filtrelenmiş şekilde gelir. Biz bunları dışarıdan, yani herhangi bir toptancıdan direkt satın almıyoruz. Kendimiz üretiyoruz. Ama hangi ürünlerden olacak? Hemence hangi mamulü üreteceksek, diyelim ki Göksu Duru sucuk imal edeceğiz. O zaman bu ürünü seçiyoruz. Sonra ham madde ekle butonu. Ham madde butonunu ekle butonunu tıklayınca karşımıza arkadaşlar stok tipi ham madde olan bilgiler karşımıza gelir. Burada kontrol tuşuna basılı tutarak hangi ham maddelerin üretime gireceğine buradan karar veriyoruz. Diyelim ki bu 4 stok çeşidini seçmiş olalım. Seçili bilgileri aktar butonu tıkladığımızda diyor ki burada seçili ürün Selefkos Nazar Deve Sucuğu isimli mamul maddeye ham madde olarak eklenecektir. Onayla. Evet dedikten sonra arkadaşlar işte <clears throat> bu ürünümüze ne oldu? Buradaki bilgileri ham madde olarak ekledik. Aynı şeyi Göksu Duru için yapalım. Şu olsun, şu olsun, şu olsun, şu, şu ve şu. Burada biraz fazla seçelim. 6 tane. Evet dedikten sonra evet 1 ve 4 numaralı sıra numarasında 1 ve 4. sıradaki ürünlerimiz artık ne oldu? Ham madde için hazır oldu. Diyelim ki Göksu Duru sucukta deve yağı ne kadar teşkil ediyor? 1 kilogram. 1 kilogram sucukta deve yağı ne kadarlık yer işgal ediyor? Diyelim ki 0,35 kilo. Nokta 35 kilo, 0,35 kilo. Deve eti 0,60 kilo, yani 600 gram. 350 gram deve yağı. Kelle eti atıyorum 0,15, yani 150 gram. İç yağ yine 150 gram olsun. Tavuk kıyma 200 gram olsun. Filota dediğimiz şey burada 100 gram da bu olsun. <clears throat> Birim fiyatlarını buraya girdiğimizde 1 kilosunun ne kadar? İşte bu 14 lira olsun. Bu ne kadar olsun? Bu da 18 lira olsun. Bu ne kadar olsun? 8 lira olsun. İç yağı ne olsun? 3 lira olsun. Tavuk kıyma ne olsun? Bu da 3 lira olsun. Filota ne olsun? 14 lira olsun. Bunları bu şekilde yaptıktan sonra kaydediyoruz arkadaşlar. İşte reçete üretme işlemi bu şekilde olacak.
Bu kısmı biz sadece ve sadece reçete üretme aşaması diyoruz. Neyi ürettik? Göksu sucuk hangi ham maddelerden oluşur? 1 kilogram sucukta bu her bir ham madde ne kadarlık yer işgal eder? Her birisinin birim fiyatı da nedir? Bunları kesinlikle girmek zorundayız. Kaydet dediğimizde artık reçete işlemleri tamamlanmış oluyor.